Herkese iyi günler. Bugün hepimizin en büyük sorunlarından bir tanesi olan araç kumanda pilinin nasıl değiştirileceği. Çünkü özellikle anahtarcılara gittiğimizde yüksek meblağlar istiyorlar. Ben de bugün daha nasıl kolay olabileceğini size göstereceğim. Öncelikle bu Honda Civic anahtarı. Bunu değiştirmek için burada küçük bir tırnak var. Mandal. Onu çekip buradaki anahtarı yuvasından çıkartıyoruz. Bu aynı zamanda aracımızın yedek anahtarı. Sonra bunu bu şekilde şu aradaki boşluğa takıp şu çevirdiğimiz zaman burası tırnağı açılıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi bunu bu şekilde açıyoruz. Pili burada. Buradaki pili çıkartıp yerine yenisini taktıktan sonra aynı şekilde kumandamızı, burada tırnaklar var. Buradan bastırarak kapatıyoruz. Bu şekilde. Sonra tekrar şuraya anahtar yuvasına oturtup işlemimiz tamamlanmış oluyor.